Meclis Genel Kurulu'nda bütçe görüşmeleri sürerken bir ilk yaşandı. Cumhuriyet Halk Partisi İzmir Milletvekili Musa Çam, İçişleri Bakanı'nı eleştirirken jandarma marşı okudu. O anlar genel kurulda şaşkınlıkla izlendi.
Kurbanam kalın kaşına, taç yakışan başına, bir gün görmesem ey İdris Naim yanarım ataşına.
Jandarma biz, sosyalistiz, dostuz yalnız biz sana.
Önce şiir okundu, şimdi de marş.
Jandarma biz, sosyalistiz, dostuz yalnız biz sana.
Meclis Genel Kurulu yine renkli görüntülere tanıklık etti.
Kurtuluşun bizimledir, elini uzasana.
İçişleri Bakanlığı'nın 2013 yılı bütçesi görüşülüyordu Genel Kurul'da. Aslında Şahin'e yönelik ilk eylem değildi bu. Bir ay önce de BDP'li Sırrı Süreyya Önder kürsüden şiir okudu.
Başına bir gün görmesem ey İdris Naim yanarım.
Biber gazlı müdahaleleri dizelerle protesto etti.
Kurbanam kalın kaşına, taç yakışan başına, bir gün görmesem ey İdris Naim yanarım ataşına.
Bu defa kürsüye Musa Çam geldi. Önce su içti. Boğazını temizledi CHP İzmir Milletvekili. Polisin vekillere bile biber gazı sıktığını anlattı CHP'li vekil. 9 Ekim'deki KESK eylemini hatırlattı.
Tüm polis tesislerinde o alanda 3 tane milletvekili olmuş olmasına rağmen emniyet güçleri geldi, bana bir milletvekiline gözlerime biber gazı sıktı arkadaşlar.
CHP'li Musa Çam Bakan Şahin'i eleştirdi. 1970'li yıllarda polisin tavrı yüzünden jandarmaya sempati duyduklarını anlattı. Konuşmasının sonunda bir de sürprizi vardı.
Elini uzasana, jandarma sen, ah bir bilsen.
Vekiller ne olduğunu anlamadı. Kimi güldü, kimi alkışladı. Oturumu yöneten Meclis Başkan Vekili Güldan Mumcu da şaşkınlığını gizleyemedi.
Yani ilk defa genel kurulda teşekkür ediyoruz. Tövbe. Yani ilk defa genel kurulda şarkı söylendiğini duyduk. Yani <laughs> böyle olacak bir şey değil ama. Teşekkür ederiz Sayın Çam.
Genel kurulda gerilimli saatlerin ardından akıllarda marşlı görüntüler kaldı.
Jandarma sen, ah bir bilsen, sana ne iş verdiler? Belki bir gün bakan sana köylünü kurşunla der.
Sevgili seyirciler, İçişleri Bakanlığı vatandaşı ağlatan